Sabaha karşı herhalde, bilmiyorum, gece 3-4 gibi herhalde. Kyk yurdunda, Aydın'daki KYK yurdunda asansör düşüyor. Bir kat mı düşüyor? Sanırsam bir kat düşüyor olması lazım. O düşten asansörde de bir kız hayatını kaybediyor. 15 kişi var asansörde. Onun üzerine zaten bu gündemde şu anda. Bu asansörü yaptırmak bu kadar zor mu? Abi çok kolay bir şey. Yani <laughs> dünyanın en basit işi falan muhtemelen ama işte devlet <laughs> bunu yapmaktan bile biraz aciz yani, öyle bir oluşum maalesef yani şu andaki. Dün gece bu olay olduktan sonra sabaha karşı bir şey denemesi yapılmış. Onu Twitter'da gördüm. Uyanınca gördüm ben de. Bugün bir tık geç uyandım. Uyanınca gördüm şeye yıkmışlar olayı. Pardon, 16 kişiler asansörde. Aynen, Aydın KYK yurdunda, kız yurdunda. O asansörde 16 kişiler. Asansör 15 kişilikmiş. Dün gece işte sabaha karşı hemen gündeme şeyi sokmaya çalıştılar bu savunmak için işte klasik o şey tayfa. Asansör 15 kişilik, bunlar 16 kişi bindiği için kız o yüzden hayatını, asansör o yüzden düşmüş. Kız da o yüzden hayatını kaybetmiş. Sebebi buna yıkmaya, hani kendi üstlerinde değil, suç bizde değil diyorlar. Suç öğrencilerde. Ona yıkmaya çalışıyorlar. Suçu ilk de ona yıkmaya çalıştılar da sonra şu an ters tepti zaten. Öyle diyen pek de görmüyorum ama bu Aydın şeyi açıklama yapmış galiba. Hangisi? Bakarız şimdi. Aydın valisi midir artık neyidir bilmem ne. 15 tanesi hayatta. 15 tanesi kurtarıldı. O da orada da enteresan bir şey var. Öğrenciler bu arada, o da yeni şey olmuş. Öğrencilerin, yurtta kalan öğrencilerin iddiasına göre 3 kişi hayatını kaybetmiş. En az 3 ölü olduğunu iddia ediyormuş öğrencilerde. Böyle bir şey de var. Bir kişi şu anda evet kesin olarak bildiğimiz hayatını kaybeden bir öğrenci var. Ama 3 kişinin hayatını kaybettiğini iddia ediyorlar. Burada yazmışlar işte. Dün gece Aydın Işıklı Güzelhisar Kız KYK yurdunda öğrencilerin tamir edilmesine ve bakım yapılmasına yönelik ısrarlı taleplerine, CİMER şikayetlerine rağmen onarılmayan asansör 6. kattan eksi 1. kata. Oo, ben bunu bilmiyordum. Bak, 6. kattan eksi 1. kata kadar 16 öğrenciyle birlikte düştü. Resmi olarak bir gencin hayatını kaybettiği açıklanıyor ama yurtta kalan öğrenciler şu an dahi bize ulaşıp en az 3 gencin öldüğünü söylüyor diye. Bu da bir iddia tabii ki, şimdi kesin olmadığı için söyleyemem ama bir resmi olarak ölen öğrenci var ama 3 gencin öldüğünü de söylüyorlar işte. Bu şekilde ve buradaki işin şey kısmı <clears throat> bu yurtta daha önce kalan öğrenciler defalarca kez şikayet etmiş CİMER üzerinden asansör bozuk diye, yapılsın diye, tamir edilsin diye. Çünkü daha önce de asansör bozuluyormuş. İlk defa bozulmamış yani, asansör daha önce de bozuluyormuş, tamir ettiriyorlarmış, tekrar bozuluyormuş. Tamir ediyorlarmış, tekrar bozuluyormuş falan, sıkıntılı yani, düzgün şey yapamamışlar. Daha önce de birkaç kez bozulmuş yani, birkaç kez mi artık ne kadar bilmiyorum, defalarca şikayet etmişler. Eğer asansör belli bir kilonun üstünde, zaten taşıyabilecek kapasitenin kilonun üstünde Azıcık bir üstünde bile olsa o asansör çalışmıyor zaten. Şey yapıyor, uyarı veriyor. Bir şeyler zil çalıyor, bir şey oluyor yani. Çalışmıyor asansör. Eğer ki fazla kilo varsa. Kız yani bu insanlar. O yüzden ne kadar 15 tane kız kaç kilo olabilir abi Allah için. Ben de kaldım KYK yurdunda. Genelde hep böyle çoğu zaman servis dışı kalır. Ya KYK'ların zaten hep konuşuyoruz yayınlarda, bir sürü kez konuştuk. Yani KYK'ların tek problemi asansör falan değil yani. Hani <laughs> KYK'ların birden fazla problemi var ama ya böyle bir şey yok abi. Böyle bir ya ölme sebebinin asansörün düşmesi olması kadar yani çok saçma ya. Tabii Türkiye'de artık şey alışıldı yani, sokak köpeğinden ölen insanlar da var. İşte asansör düşmesinden ölen insan da gördük. Yani böyle bir şey yok. Asansör düşemez. Düşemez yani, asansörün düşmesi diye bir şey yok. Çünkü asansör hadi diyelim bozuldu, bir şey oldu. Emniyet halatı, zartı zurtu bir sürü şey var abi. O da bozuldu. Yani tamamen hiçbir şeyine bakılmamış asansörün. Madem çalışmıyor asansör ne olur? İşte denetlemeye gitmiyorlar mı asansör abi? Üzerine şey yaparsın, bu asansör arıza bilmem ne bir kullanma, kapatırsın asansörü, kullandırtmazsın insanlara. Yani şimdi asansör açıksa, asansör çalışabilir durumdaysa, insanlar bindiriyorsan sonra insanlar kullanır asansörü. Çok normal kullanmaları. İşte suçu öğrencilere yıkmaya çalışıyorlar. Niye asansöre binmişler? Niye bozulan asansöre binmişler? Niye işte 16 kişi binmişler falan filan zart zurt diye suçu öğrencilerin üstüne yıkmaya çalıştılar da o biraz ters tepti şu an. Hele ki devlet yurdunun asansörü hiç düşemez. Yani çok saçma ya. Bu ne demiş? Halkı sokağa çağıran bu hesapla ilgili bir şeyler yaparsınız umarım. Ne oluyor ya? Bu kim? Ne demişler ki? Bugün hayatımızı, onurumuzu, arkadaşlarımızı kurtarmak için gece öfkeden ve acından uyuyamayan bütün gençler her yerde kent meydanlarında doldurmaya, katillerin karşısında durmaya çağırıyoruz. Enes Resul üzerinden yaşamayan binlerce gencin kalan ömrünün sorumluluğu ile her yerde, her meydanda, her kampüste toplanalım. Katillerin karşısına çıkalım. Gençlere biz yaşayacağız dedirtelim diye bir şey yazmışlar. Bu da <laughs> eşeğe bakalım. Emniyeti etiketlemiş. Oğlum bunlar ne kadar salak insanlar ya. Oğlum kaç gündür Filistin için yürüyorsunuz dışarıda. Onun için de yazdım mı ayrısını? Asansöre binmeyin o zaman diyenler var. Ya şimdi asansör çalışıyorsa, asansörde bir uyarı yoksa, eğer ki o asansörü kapatmadılarsa burada öğrencilerin bir suçu yok. Kullanacak tabii ki asansörü. Tabii ki kullanacak. Asansörü kullanmadan ne yapacak yani? Sen asansör bozuksa ve bakımı falan yapılması gerekiyorsa kapatacaksın ki kullanmasınlar yani, gayet basit. Herhangi bir tabii ki eylem yapma hakkı var insanların canım ya, bu geri zekalı. Ben geri zekalıyım yazsa buraya daha doğru olurdu yani. Emniyeti etiketlemiş salak. Eşşoğlu eşek. Dün gece de bugün de işte tabii ki dışarıda insanlar toplanıyor. Yurtun orada da tabii ki bağırmış, şey yapmışlar, toplanmışlar, protesto yapmışlar. KYK yurdunda hayatını kaybeden Zeren'in babası. Ben kızıma saygılı olmayı öğrettim. Karıncayı dahi incitmezdi, yüzümü yere eğmedi. Çocuğumu devlete emanet ettim ama devlet benim çocuğuma bakmadı. İhmal sonucu olduğu için çok yaralıyız.
Yere eğmemiştir.
Bir sefer bana yok dememiştir.
Ya, bıyıklı takım elbiseli bir adam öyle dinliyormuş gibi yapıyor işte.
Ben yok dediysem tamam babacığım demiştir.
Kim bu?
Öyle bir çocuktu benim çocuğum.
Onu bilmiyorum.
Devletin 25 gün benim çocuğuma bakamadı.
Biz her yönüyle konuyu inceleyeceğiz.
Yani bilemiyorum.
Savcılık da bakıyor, biz de bakacağız.
İşte Sayın Valim, yani bilmiyorum artık. Yani bakın.
Bakanımızın da taziye dilekleri varsa Gençlik Spor Bakanımızın
Bu Aydın valisi miymiş?
Yani sağ olsunlar.
o da Ankara'dan müfettiş gönderiyor.
Yani göndersinler, göndersinler.
Müfettişler çıkıyorlar. Evet.
Yani benim çocuğum yandı, biz yandık.
Her yönüyle bakılacak. Evet, evet.
Hani hep aynı şeyi söylerler. Biz bunları önceden televizyonda izlerdik, içimiz yanardı.
Evet.
Herkes, bütün anne babalar aynı şeyi söyler. Benim çocuğum yandı, başka çocuklar yanmasın diye. Ama bu böyle büyükler yüzünü
Ya bu şeyleri deprem zamanında da gördük canım. Böyle dinliyormuş gibi bir tanesi deprem zamanında telefonuyla falan oynuyordu. Adam orada bağırıyor falan filan. Bilmem ne oldu, bir şeyler oldu. Derdini anlatıyor. <laughs> Adam telefona bakıyor falan. Ya bu takım elbiseli badem bıyıklıların şeyi çok klasik artık yani ya. Kesin bakar yani, <laughs> kesin bakarlar konuya. Yok öyle bir şey abi ya. Yani gerçekten böyle de bir yüzsüzlük seviyesi var. Eksi ona bakarız sonra abi ya. Şu önce bunu buradaki şeylere bakalım. Ondan sonra ona da geçeriz. Yani şimdi ne bileyim KYK'larda genelde bir de katı olur. İşte gece girme saati falan olur. 5 dakika geçer mesela. 5 dakika geç girdiği zaman sıkıntı çıkartırlar vesaire zart zurt. Şimdi sen bu kızın ailesine, anasına, babasına ne diyeceksin? Yani lan ne diyebilirsin ki? Yani kızının ölme sebebi asansörün düşmesi. Yani ne kadar saçma. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani böyle bir saçmalık olabilir mi? Asansör nasıl düşüyor? Asansör nasıl ölebilirsin asansör düşmesinden? Asansör neden düşüyor? Ha evet, bu yazı çok paylaşıldı. Birisi yazmış. 3 yıllık asansörcülük yaptım. Birincisi 15 kişilik bir asansör 16 kişi bindi diye asansör düşmez. Aşırı yük sinyali verir ve asansör hareket etmez. Ya bu oluyor zaten, illa başınıza gelmiştir. Eğer asansöre fazla kişi binmeye çalışırsanız ses çıkartıyor asansör. Bu herkes biliyor zaten bunu. Asansör hareket etmiyor, çalışmıyor yani. İkincisi oldu, asansör hareket etti ve düşmeye başladı. Regülatör halatı vardır. Bu da fren yapan bir sistemdir. Üçüncüsü, hadi ilk ikisi de yok. Aşağıda tampon vardır düşüşte yavaşlatmak için ama bunların hiçbiri yoksa asansör yıllık muayeneden geçemez. Kırmızı etiket alır ve asansör mühürlenir. Şimdi buradaki Aydın'daki KYK'daki asansör mühürlenmemiş bir asansör. Yani çalışıyor. Çalışabilir, ona göre binebilirsiniz diyorlar yani. Yoksa kapatırsın, kırmızı etiket şey yaparsın. Mühürlersin asansörü, insanlar kullanmaz ve böyle problemler de ortaya çıkmaz yani. Ama burada maalesef bu işin altında bir ya kelimenin ya katil ya bu şey yani direkt yani katil. Bundan kim sorumluysa bundan artık müdür mü sorumlu oluyor, bilmem kim sorumlu oluyor bilmiyorum ama katil direkt aynı muameleyi görmesi lazım bence.